Çiftçilerimize önemle duyurulur. Bitki zararlılarına karşı tarım zehiri kullanmak tek çözüm değildir. Bitki zararlılarına karşı siz değerli üreticilerimize organik çözümler sunuyoruz. En yaygın bitki zararlıları olan tuta güvesi, trips, yaprak bitleri, unlubitler, kabuklubitler, akarlar, kahverengikokarca, beyazsinek, zenk, emiciböcek, kırmızıörümcek, mayısböceği, danaburnu gibi zararlıları tamamen doğal ve bitkisel içeriklerle bitkilerinizden yüzde seksen sekiz oranında uzak tutuyoruz. PestStop seksen sekiz ile sizler de doğal ve organik tarıma geçiş yapabilirsiniz. Yetiştirdiğiniz ürünlerin gümrük kapılarından dönmemesi için ve yüzde yüz organik ürün ihracatı yapabilmeniz için geliştirdiğimiz PestStop seksen sekiz, tamamen organik ve bitkisel içerikli bir bitki koruma ürünüdür. Bitki zararlılarını öldürmez. Fakat içeriğindeki böcek kovucu bitki özleri sayesinde bitki zararlılarının bitkilerde konaklamasına müsaade etmez ve bitkilerden zararlıların uzaklaşmasını sağlar. Unutmayınız, PestStop seksen sekiz ilaç değildir. Detaylı bilgiye ulaşmak için w w w nokta agrokafkas nokta com adresinden bizi ziyaret edebilirsiniz. Agro Kafkas Organik Tarım Anonim Şirketi.